Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda leopar deri kitinden yapmış olduğum çantayı sizinle birlikte öreceğiz. E, çantamın yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz ve yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok memnun kalırım, çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Çantamın iç detaylarını göstereyim. Şu şekilde dediğim gibi bir e, hazır kit kullandım. İçine leopar astar diktim. İki tane cebi mevcut. İçi oldukça geniş, kullanışlı bir çanta oldu. Leopar askı kullandım ve burada da iki tane halter kullandım. Çantamızı video içerisinde ben e, sapını farklı bir sap yapmıştım. Elimde bunun olduğunu fark etmedim. Anladım ki daha sonra bu var, gördüm yani. Ve bunu koymaya karar verdim. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. Şimdi hazırsanız çantamızın yapımına geçelim. Bu çantam için hazır bir kit kullanacağım. Bu şekilde fermuarımız var. Kendinden saplı. Bir tane de tabanımız var. Ve ipim Milano rafya ve tığ numaram üç buçuk. Şöyle tığım e, tam ortasından giriyorum. Bir tane çıkardım ve bir ilmek yaptım. Aynı noktaya bir tane daha giriyorum. İki oldu. Ve bir sonrakine giriyorum. Şunu alttan gizleyeyim. Bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar önce şunları bir alayım.
Şimdi şu görmüş olduğunuz üç tane noktaya dört tane batacağım. Benim e, tabanımın aralıkları biraz fazla ve e, ipim de ince. Eğer sizinki bunlardan farklıysa sayıları değiştirebilirsiniz. Benimkine bu şekilde uyuyor. üç ve dört. Buraya da dört tane batıyorum. bir, iki, üç, dört. Yine bir sonrakine dört tane. üç ve dört. Şimdi yine bir sonrakine üç tane batacağım. iki, üç. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Toplamda şu üç kısma dörder kez battım ve diğer kısımlara yine üçer kez batacağım. Bu köşeye geldiğimizde de yine aynı şekilde bir, iki, üçe dört tane, yine buradaki üç köşeye de geldiğimizde şöyle Şöyle yine üç köşeye geldiğimde bir, iki, üçe dört tane, buralara üçer tane, yine bu köşeye bir, iki, üç, dört tane yapacağız. Şurada nasıl birleştirdiğimi birlikte yapalım. Hanımın sonuna geldim ve ilk batmış olduğumuz noktaya da tekrar bir kez daha batıyorum. Ve ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin yani tepeye giriyorum ve bir kez kaydırıyorum. Ve şu şekilde tabanımı döndürüyorum. Döndürmeden önce şunu biraz gevşeltelim ilmeği. Şimdi şu şekilde döndürüyorum ve ilk gördüğüm tepeye girip kaydırma yöntemiyle devam ediyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Her bir gördüğümüz boşluğun içerisine girip kaydırıyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sonuncusuna geldim. Aynı bu şekilde tekrar kaydırmamı yapıyorum ve bu şekilde ipimi, pardon tabanımı döndürdüm. Şimdi burada döndürmeden önce şöyle bir tane sık iğne yapalım ve daha sonrasında döndürelim. Şimdi batmamız gereken yerler şu görmüş olduğunuz, şimdi burada iki tane başak var. Biz arkadakine batacağız. Yani şu kısma şu şekilde alıyorum. Bir tane sık iğne. Sonra bir yanındakine geçiyorum. Yine bakın arkadakine, arkadaki başağı alıyorum. Bir sık iğne daha, bir yanındakine bir sık iğne daha. Bu sıra hiçbir değişiklik yapmadan sık iğne ile devam edecek. Tabanı bu şekilde yapmamın, yani kaydırma yapmamın sebebi bir sıraya duvar, duvar kısmına daha çabuk geçmek, geçmesi ve e, daha dik duruş, duruşlu olması. Ayrıca e, biz modelimizi kurmak için on ve onun katlarına ihtiyacımız var. Ben buranın, buradakilerin hepsini saydığım zaman yüz yirmi tane yapıyor. Siz de e, daha küçük veya daha büyük yapabilirsiniz sayıları. O yüzden e, modelimiz on ve onun üzeri katları olacağı için tabanınızı ya da e, çantanızı istediğiniz büyüklükte ya da küçüklükte yapabilirsiniz. Şimdi bu sırayı sık iğnelerle tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Bu modelimizi spiral olarak devam edeceğiz. O yüzden ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin biraz şöyle açalım.
Sık iğnenin tepesine giriyorum ve bir sık iğne daha yapıyorum. Şimdi burada şu kısma şöyle de yapabiliriz. Bir tane ayraç koydum. Yine bu sırada da arttırma eksiltme yapmadan bütün sık iğnelerin tepesine birer tane sık iğne yaparak sıramızı tamamlayacağız. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Yine ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepesine giriyorum ve bir sık iğne ile tamamlıyorum. Şimdi buradan başla-, başlıyorum. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğne yapıyorum. Daha önce ne, ne söylemiştik? Modelimizi on ve onun, onun katları üzerine kuracağımızı söylemiştik. Şimdi buradan itibaren sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncünün geriye dönüyorum. İçine batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Sıradaki gelen, e, ilmeğin altındakine, yani buna iki kat aşağıya iniyoruz. İlk yaptığımız yere bir tane de oradan sık iğneden ilmeğimi çıkardım. Üçünü birden topladım. Bir sonrakine sık iğne yapıyorum tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine aynı şekilde geriye dönüyorum. Bakın şu şekilde. bir, iki, üç. Üçüncünün altına, bir sonraki de şuraya olacak. Yani bir sonrakinin en alt kısmına gireceğiz. Hemen ilmeğimi çıkarttım ve bir sonrakinin altına bakın şu şekilde Tığımda üç tane ilmek var. Üçünü birden çektim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine geriye dönüyorum. bir, iki, üç. Üçüncünün altından giriyorum. İlmeğimi çıkarttım. Bir sonrakinin iki altına iniyorum. Buradan da ilmeğimi bu şekilde çıkartıyorum. Üçünü birden topluyorum. Modelimizi bu şekilde kuruyoruz. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna doğru geliyorum. Örneğimi tekrar kurdum. Birinci sık iğnem, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine bakın onuncu sık iğnemizi, örneğimizi kuracaktık zaten. Bunu buradan çıkartıyorum. Burası bizim başladığımız nokta. Şu şekilde yine bir, iki, üçüncüye giriyorum. İlmeğimi çıkarttım. onuncu sık iğnenin tam altına şu şekilde batamadım. İlmeğimi çıkarttım. Üçünü birden topladım. Şimdi biz buraya tekrar bunu takalım. Bu bölgeye. Burası bizim başlangıç ve bitiş noktamız olacak. Şu şekilde takıyorum ve sıradaki sık iğnenin tepesine girerek bir sık iğne daha yapıyorum. Dediğim gibi bu örnek tamamen e, spiral bir şekilde yapacağız bu çantayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi örneğimizi kurmamız için e, bizim buraya batmamız gerekiyor. İlk başta sadece ilk başta geldiği için buraya bir tane daha batıyoruz. Örneğin başına ve geriye doğru sayıyorum. bir, iki, üç, tekrar üçüncünün içine giriyorum. İlmeğimi çıkarttım. Bir sonrakinin bir, iki altına gelecek. Burası değil, bir altına gelecek. Pardon, bir sonraki şuydu, pardon. Bu değil, buraya batacağız. Çıkarttım ve üçünü birden çektim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın örneğin tepesine denk geliyor ve dokuzuncu. Buradan sonra zaten hepsi dokuz dokuz olacak. Şimdi yine aynı şekilde bir, iki değil, üçüncünün içine geriye dönüp batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Bir sonrakinin buraya değil bir altına, yani iki altına iniyoruz. Sık iğnenin altına bu şekilde birleştirme, pardon, üçünü birden topladım ve bir yanındakine tekrar başlayarak bir sık iğne ile devam ediyorum. Örneğimiz tamamen bu şekilde devam edecek. Başlangıç bitiş noktamız hep aynı şekilde spiral bir şekilde devam edeceğiz. Ee, ta ki istediğimiz boyuta gelene kadar. Siz istediğiniz büyüklükte çalışabilirsiniz, büyüklükte, küçüklükte. Ben e, kaç santim ördüğümü tamamlayınca paylaşacağım sizlerle. Ben çantamın büyüklüğünü tamamladım. Ne kadar öreceğimi, kaç santim olduğunu size söyleyeyim. on beş santim. Şimdi burada şurası bizim başlangıç noktamızdı. Buradan bunu çıkartalım. İp değiştireceğim. Siz isterseniz aynı iple örmeye devam edebilirsiniz. Ben siyaha geçeceğim. Şimdi şu şekilde yapıyorum. Bir tane buradan aldım. Tığımdan geçirdim. Siyahla kapatıyorum. Bu şekilde. Ve şimdi Bir yanındakine giriyorum. Sık iğne. Yine bir yanındakine giriyorum. Sık iğne. Tekrar sık iğne. Siz isterseniz daha büyük de örebilirsiniz. Ama ben bu boyutta örmeyi tercih ettim. Şurada şu ipimi keseyim. Şimdi bu sırada bütün ilmeklere sık iğne yapacağız. Ben toplamda üç sıra örmeyi düşünüyorum. Bakalım üç sıra ördükten sonra hangi boyuta gelecek. Şimdi aynı söylediğim gibi bütün ilmeklere birer tane batarak üç sıra sık iğne örelim. Çantamı tamamladım, geldim. İçine astarını da diktim bu şekilde. Bakın buradan sıfıra sıfır diktim. Çünkü şu kısma e, çantamızın aparatını yerleştireceğiz. Fakat e, küçük bir sorunum var, benim için sorun. Bu deliklerimiz çok büyük olduğu için ve aralıklı olduğu için ben önce bunu makineden şu şekilde dikeceğim. Böyle koyup şu işaretlemiş olduğum yerleri, bu işaretlediğim yerlerde de toplamda her ikisinin arasında on beş tane var. Pardon, beş, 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 yirmi, yirmişer tane buradan ayırdım. Siz bunu yapmaya da bilirsiniz. Direkt Bursa'da gizli bursa ya da deri bursa da yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Dediğim gibi şimdi bunu, bu işaretlemiş olduğum yerlerden itibaren bakın şu şekilde şöyle bunu makinede dikeceğim ve daha sonra buradan tekrar tığla üzerinden geçeceğim. Ben şimdi bunu tamamlayıp geliyorum. Evet, bakın makineyle diktim. Eğer sizin de makineniz varsa hiç endişelenmeyin. Ben benim de makinem ev tipi makine ve gayet güzel bir şekilde bakın böyle diktim. Tabii ufak tefek küçük tam düz değil ama bu şekilde diktim makinede. Bakın gördüğünüz gibi. Hiç endişelenmeyin, hiç korkmayın. Ben bütün çantalarımı makinede bu şekilde yapıyorum. Ee, şu kısma da şöyle bakın, zaten buradan ayırmıştık gördüğünüz gibi bakın. Şimdi buraya ne yaptım? Buraya şu şekilde şöyle göstereyim. İki tane halterim var. Hemen bakın. Şöyle şuradan aldım ve burada küçük bir e, delik oluşturmuştum. Astara hiçbir şekilde zarar vereceğini düşünmüyorum. Çünkü zaten kilitli bir şekilde olacak. Geçiremedim bu arada.
Bakın şu şekilde. Bu da böyle bu şekilde yaptım. Buraya askı takacağım. Şöyle şu kısma hemen şöyle askımı takacağım. Elimde bu var benim. Bunu kullanacağım. Şimdi şu kısmı da yapacağız. Ama ondan önce şunu göstermek istiyorum. Bunu nasıl yaparız? Öncelikle şunu çıkartalım. Çıkardım. Tığımı şöyle geçirdim. Hemen buradan da bu şekilde arkasından alıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve hemen bir sonrakine giriyorum. Karşısına gelenden tekrar bir ilmek çıkartıyorum. Burayı da kaydırma yöntemiyle bu şekilde birleştirme yapacağım. Dediğim gibi bu deliklerin arası çok fazla büyük olduğu için ben dikmeyi tercih ettim. Öbür türlü çünkü bunlar tutmayacaktı, sağlam da olmayacaktı. Bu şekilde yapmayı uygun gördüm. Siz direkt e, kaydırma yöntemiyle de bitirebilirsiniz. Şöyle hemen karşısından geleni tekrar alıyorum. Şurada bir bozukluk oldu. Onu düzeltelim. Arkadan da denk geldiği yere geçiriyorum. Eğer makineniz yoksa bu işlemi e, elinizle de ucu çok sivri bir iğneyle de yapabilirsiniz. Ben daha önce farklı bir şekilde yapmıştım. Deriyi çantaya dikmiştim. Biraz zorlayıcı oluyor ama oluyor. Şöyle bakın bu şekilde tamamlayalım. Evet. Sonuncuyu da yaptım. Şimdi iğnemi taktım şu şekilde. Şöyle şu şekilde geç geçiriyorum. Ve ipimi buradan gizleyeceğim. Bu kadar yeterli. Şimdi şu fazlalıkları şöyle keselim.
Bakın arkadaşlar, böyle hazırladık. Şimdi gördüğünüz gibi böyle şahane bir çanta oldu. Şimdi elimde olan halkalı zincirim vardı. Onu da bakın buraya, şuraya halter takmıştık ya, ona şu şekilde geçiriyorum. Bir tane de diğer tarafına şöyle. Evet. Şimdi hazır. Bence çok güzel bir çanta oldu. Duruşuyla. Siz de benim gibi aynı şekilde yaparsanız aynı teknikleri uygularsınız. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.